Bravo, bravo!
Rakıyı da şaraba katarım aman, huvardayı gözünden çakarım aman.
Katarım aman, parayı gözünden çakarım aman. <laughs> Hey be!
Huvardayı gözünden çakarım aman.
Oh!
Huvarda bana bak.
<laughs> Sen, şşt, gel gel, sulan sıkıştım ben be!
Hadi ulan, burada da sıkışırsan yarın gece seni Dolmabahçe Stadyumuna götürürüm he.
Ne lan, öyle değil be, öbür türlü sıkıştım.
Ha oğlum, radyatör su kaynattı desene.
He!
Tamam oldu oğlum, beyi oraya götür.
Hop hop, biz bugüne kadar kendi işimizi kendimiz gördük.
Tamam.
Biz gider işeriz.
Rakıyı da şaraba katırım aman.
Hop. He? Sayın bayan, gözlerinizin güzel olduğunu çok kişi söylemiştir. Ben onlardan farklı olarak kuzeyden güneye kadar her yerinin çok güzel olduğunu söylüyor ve de bu gecenizi bendenizle geçirmenizi rica ediyorum. İmza Ahmet Ne Alırsan iki buçuk.
Olur. İmza piraye.
Hmm. Hmm, buyurun lütfen.
Bakma bana öyle. Filmlerdeki gibi bakıyorsun, fena oluyorum.
Ateşin var mı?
Ateş çok, başıma vurdu.
Ben söndürürüm.
Hemen, bu gece mi?
Hayır, yarın gece.
Olur, işten sonra alırım seni.
Aa!
Ahoy! Bana bak Ali Bey biraderim, bu gece eve gelmeyin.
Olur mu ulan? Peki nerede yatacağız?
Oğlum dört ayrı evim var. Canın hangisini çekiyorsa orada kalırsın. <laughs> Biraz az gelecek. İstersen dördünü bir eve topla, işini gör.
Oo, bu gece benim işim çok. Ya bundadır ya bunda, helvacının kızında, bunda. Oho! Hadi bakalım, bu gece kulüplerde sabahlama sırası sende.
Ya dün gece haşat oldum, uykum var be.
Hadi oğlum, yaylan da görelim hadi.
Aman be!
Öf.
Hadi bakalım bu gece gene sana yol göründü abiciğim.
Ya her gece her gece olmaz bu halt.
Ya bu bildiğin gibi değil ki abi. Mahalleye gittim, Nesrin'i gördüm buraya gelecek beş dakika sonra.
O zaman başka. Sevim'den de habersin.
Tamam abiciğim, tamam hadi hadi güle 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 güle.
Rahatsız etmiyorum ya. Hani Nesrin gelecekti?
Şey hani... E...
Yazıklar olsun, iyilikler gözüne dizine dursun.
Deli misin Ali be? Ne oldu?
Ulan bir de hesap soruyorsun be! Utanmadın mı bu kıza göz koymaya? Her şeyimize ortaksın dedik ama sevgilimize, yatağımıza değil.
Ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu senin?
Konuşma be yeter, artık ben konuşacağım.
Ali'cim, sevgilim, neden böyle sinirlisin bugün?
Kes ulan hele sen hiç konuşma, şıllık!
Hop hop! Yeter arkadaş, fazla ileri gittin.
İstediğin kadar giderim, sen karışamazsın. Benim evimde benim borum öter.
Bana bak Ali, bana arkadaş değil, uşak gibi davranmaya başladın.
Adamına göre muamele.
Ha, öyle olduk demek. Arkadaş dedik, bağrımıza bastık, çiyan çıktı. Yazıklar olsun.
Konuşma ulan, düş yakamdan! Kene gibi yapıştın, düş!
Haklısın Ali. Ne desen, ne yapsan haklısın. Kuruşunu bile yemedim. Buyur.
Nereye?
Onu ben bilirim.
Güle güle, yalvar yakar mı olacağım?
Onu da sen bilirsin.